Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim! Bugün sona erdi. Yine bir geceye vardım. Bedenim yorgun, zihnim dolu, kalbim sana hasret. Bu gece de sana sığınıyorum. Gün içinde unuttuklarımı, ihmal ettiklerimi, aceleyle geçtiğim anları sana bırakıyorum. Bilmeden kırdıklarımı affet, bilerek yaptığım hatalarımı da. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de bağışla Allah'ım. Kalbime huzur ver. İçimde birikmiş olan korkuları, kaygıları, kırgınlıkları al. Yerine sabır, teslimiyet ve ferahlık ver. Bu geceyi hayra çevir. Uykumu dinlendirici, sabahımı aydınlık eyle. Beni ve sevdiklerimi her türlü kötülükten koru. Kapılarını çalan tüm duaları kabul et. Sessizce ağlayan gönüllere ferahlık ver. Umutsuz kalanlara umut, hasta olanlara şifa, yolunu kaybedenlere rehberlik nasip et. Gözlerimi sana güvenerek kapatıyorum. Kalbimi sana teslim ediyorum. Gece seninle huzur bulsun, sabah seninle aydınlansın. Rabbim, son sözüm, razı ol benden ve razı et beni kaderimden.